Muffler Kain kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün Skywars oynuyoruz. Mert Aga, şu an solo girdik.
Efendim.
Yani buluşacağız adalarda.
Evet, ben senin sağındayım.
Solo daha rahat oynanıyor team'den yani.
Evet. Evet. Mutan bütün chestleri sömürdüğü için bu kararı aldık.
Aga şey, ultra şey mi seçtiler?
Aa, yumruk çıktı. Ultra geldi. İki tane Ender Pearl falan geldi.
Şunları bir giyelim. Ben yine galiba ikinci chest'i bulamayacağım.
Gel gel. Gel. Gel sen. Alt, o neredeydi ya kim chest?
Aga ikinci chest nerede?
Ha, bir yerde merdivenli yer var aga. Adana böyle dışına doğru böyle hafiften. Merdivenli, merdivenli bir yer var da.
Evet. Aa gördüm.
Bak.
Çok garip bir yer daha. Haberin olsun.
Evet, ben aldım.
Ender Pearl'ün var mı?
Var iki tane.
Aga tekini bana atıyorsun.
Tamam, sen geleceksin mi yanıma?
Sen atıyorsun, bende Ender Pearl yok aga.
Ha, tekini sana atıyorum. Hmm,
Benim adaya yolla. Şöyle lavımızı alalım.
geldim.
Hoş geldin aga. Aga bir şey lazım mı sana?
Golden Elma var mı?
Sana bir şey lazım mı?
Bakayım. Bak üstüme elmas pantolon varsa at.
Okluyorlar.
Şey elmas don. Şey don diyorum ya of.
Aga chestplate var mı?
Bayağı. Aga vallahi yok. Bana bütün çöplerini attın oğlum ya.
Bir şey çıktı lan ekranda siyah. Dedim ne oluyor, bilgisayar çöktü sandım. Aga bana chestplate lazım.
Aga bende de yok be ya.
Bende hiç yok çünkü.
Bir tane vardı bende. Ben de gideyim. Direkt on kişi kaldı zaten ya.
Yay var mı ya, yay?
Aga ben hangi bu ben bu adada. Bende bir tane var aga. O daha iyi yumruk üç babayız.
Ya şöyle.
Birini göreyim. Direkt atacağım bak. Direkt atacağım.
Şöyle bir bakalım.
Bak bak. Çıf çıf.
Ender Pearl versene bir tane bana.
Bir tane var zaten.
Ver bir tane bana.
Bir tane var zaten.
İşte ver onu bana.
Al. Al.
Aha ölüyor sandım. Bana attın.
<laughs>
Bana attın Ender Pearl'ü galiba.
Salak yere attım. Sen aldın, ben vurdum bir tane.
Aha adam var burada. Mert vursana şunu.
Nerede? Yanda mı? Dur dur çık anasını belleyeyim onun. Yumruk at, yumruk olduğunu öğrendim bak nasıl cufluyor. Dur dur gelsin anasını ağlatacağım. Dur.
Hadi vur, come on come on. Aga ben üstüne atlayayım mı onu sen oklarken?
Niye öyle bir action'lık yapıyorsun?
Yapalım mı aga?
Aga.
Blok yedi.
Seni vurdum yanlışlıkla. Cam olmasa gidiyordun. Ya alo level konu.
Yapalım mı aga?
Attım galiba adamı. Attım.
Adamsın.
Evet.
Ben onun adasına Ender Pearl atıyorum.
Sebebi neydi ki? Tamam at.
Sen de gel aga.
Ben nasıl geleyim oğlum? Yol yapacağım, atacaklar. Yine aynı hikaye.
Dur bakayım adam chest'ini almış mı?
Hadi sömür.
Sömürmüş şerefsiz. Şöyle bir şey yapak mı aga? Ben şuraya su dökeyim, sen zıpla.
Ne yapalım? He oldu, bir de suda ölelim.
Yok aga ölmez.
Hafiften yol yap.
Dur yap.
Aga korumalı yapmak zorundayım. Düşmek istemiyorum biliyor musun? Düşme korkusu var benim.
Şöyle.
Çok güzel yol yapıyorsun. Yol yapmak isterim.
Koyamadım ya lan. Gel gel hadi gel.
Çık. Hülo.
Ortaya yol yapayım mı lan?
Ya hemen bir action. Hayır.
Yapıyorum. Şöyle yapayım.
Adam almış mı chestleri?
Aha chest. Ana.
Ne oldu?
Şurada küçük adada bir tane chest var.
Oraya mı gideceksin?
Bilmiyorum ortaya mı gitsek ya?
Bilmem. Ben ne bileyim. Devamını getirmek istemiyorum. Ha düşeceksin. Düşeceksin yani.
Hadi hadi geldim.
Allah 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 hücum.
Aha chest.
Geldi.
Bir tane chest plate, evet. Güç sonsuzluk bir yumruk.
Yumruk var. Aga onu bana versene, güç sonsuzluk biri.
Burayı terk et.
Bir tane okun var mı? Atayım bir tane ok.
Burayı terk et. Tabii ki de var.
Okun var mı?
Var tabii ki de.
Kanka sonsuzluk biri bana ataydın ya.
Burayı terk et abi.
Burada da adam mı var lan? İsmi mi gözüküyordu?
Kaç kişi kaldı bu arada? beş kişi kalmış. Aga ortaya yol yapalım mı?
İkisi biziz. Kanka son ikiye kalsak ne olur?
Aga birbirimize savaşacağız.
Oğlum bak yapmayalım. Öleceğiz öleceğiz, yapma.
Dur biraz gideyim.
Acıkın gideyim bırakayım. Atayım bile.
Şimdi blok var mı sende?
Ha, var var al. Al.
Yolla blok. Şimdi şöyle.
Son kez. Hatalar. Hatalar.
Burayı terk et aga, bak şu şarkıyı söyleme, uyuz kapıyorum artık.
Uyuz kapıyor. Uyuz kapmak nasıl bir duygu? Çok güzel.
Yaptım lan yolu. Gel gel ortadayız gel.
Aga nasıl bir yol yaptım be ya.
Gel.
Aga böyle yolun.
Girdim. Aha T N T var ortada.
Düşürecekler. Patla. Lan. Ölecektin salak.
Şerefsizim, son dakikada sesini duydum.
Fıçık. Ortada adam mı var?
Chest'leri alırken dikkat et. Hayır.
Sen mi varsın?
Chest'leri dışarıdan al, chest'leri.
Tam sakin ol da. Nasıl alayım bolum?
İçeri girme, kapıdan al yani.
He dur.
Şöyle şunu giyelim.
Dur sonsuzluk şey çıktı.
Koruma bir.
İki tane Ender Pearl çıktı.
Aga tekini bana at. Ender Pearl'ü.
Ata üç tane çıkmış lan. O.
Adam gördüm sanki.
Yolla bakayım Ender Pearl'ü.
Gel yanıma gel.
<coughs> Arkanda.
Al.
Ram pa pa ram pam. Ram pam pa ra ra pa pa ra. Adam görebiliyorsan yanına atalım.
Vallahi göremiyorum da.
Bütün chestleri aldık mı ortadaki?
Yo ben bir tane aldım, ben istemiyorum chest.
Ben alayım o zaman şunu.
Aç. Oğlum adam yok.
Bakın şimdi.
Bakın şimdi botan ne hıçkırıklar yapacak. Yapacak.
Aa, patlatıyorum yine.
Ya salak.
Kartopu attım üstüne, biliyor musun? Aha aha.
Bir an ölüyorum sandım biliyor musun?
Ben de.
Tokatlayacağım bak. Atarım sana buradan bir son şey yumruk. Oğlum atalım bir şuraya ortaya mı ortaya ya.
Ortadayız zaten.
Hayır şu yanlara falan atalım Ender Pearl diyorum.
Adam, adamı görebilsek saklanıyor şerefsizler.
Pezevenklerin elinden aldım.
Neyi?
Seni. <laughs> Dur şimdi.
Aa.
Oğlum herkes birbirine yol yapmış lan.
Şu an bakıyorum adalara.
Şuraya.
Bakıyorum kimse.
Şu an ben de shift ile bakıyorum da ben niye shift basıyorum? Ya bir elini bir shift'ten çekse.
Elim. Aha vurdum yanlışlıkla sana.
Ah! Lan aşağı düştüm.
Öldün mü lan? <laughs> Siktir.
Ya butu.
Aga vallahi yanlışlıkla dokundum lan.
Sikerim elini ayağını salak, önümde blok yok. Şaftını sikeyim.
<laughs>
Bir de gülüyor ya.
Vallahi yanlışlıkla dokundum. Adam nerede?
Bilmiyorum. Bak. Video çıksın diye bakacağım sadece.
Aga bak.
Sadece video çıksın diye bakıyorum bak. Bir tanesi küçük bir adada.
Ay. Aga hangi adada, benim ne tarafımda?
Bak bir yerden lav akıtılmış gördün mü?
Aa gördüm onu.
Adalarda.
Gördüm.
He, onun önünde küçük bir yer var.
Nasıl?
Ya bak bir yerden lav akıtılmış gördün mü?
Evet. Ha bu adada.
He, onun önündeki küçük adada. Genç arkadaşım. Bak. Kenarları gez, ben seni göreyim dur. Bak ha orada.
Oğlum adamı okluyorum ben zaten. Aha vurdum lan bir tane. Adam kayboldu.
Gel. Orada salak orada. Bakayım diğerleri nerede?
Nasıl okluyor ya?
Oo, bir tanesi adadan adaya geziyor da. Shit.
Best of oklarım ha.
Nerede?
Aha bir tanesi yanıyor. Ana ikisi yan yana birbirlerine okluyorlar. Harbi. Onların kavgasını izliyorum şu an.
Sonsuzluk olunca ben.
<laughs> Aa sen
Aha Ender Pearl attı. Mal ölüyor. Bir yerde ölüyor.
tam sakin.
Aa siktim ben abi.
Öldür öldür öldür. Diamond kılıcım var.
Almam lazım. Alamıyorum. Aldım be.
Helal helal helal. Dur bakayım. Diğeri şu an ne yapıyor?
Bir Ender Pearl çakayım oraya.
Dur. Dur bekle bekle. Canı full onun. Golden Apple ye.
Hiç sonsuzluk. Yumruk üç.
Kalbini sakın söyleme. Diğer adam faydalanır falan. Sanki sana buna sordu ya.
Adam nerede?
Burada yol yapıyor bak. Kenarları gez, görürsen öldürürsün. Dur nerede bu ya? Şurada ya, şurada.
Benim ne tarafımda?
Kanka dön, sana bakamıyorum şu an, adamı izliyorum. Bir tane adaya geldi.
Chest açıyor lan bir yerde bu.
Evet yakında. Sen bir kenarları geçsene, ben durduracağım seni.
Şu an geziyorum.
Hala göremiyorum seni. O ortanı ha, dur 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 orada dur. Bak tam çaprazına bak bak.
Durdum.
Şu üstten taşlı yol yaptı bak. Gördün mü? Üstten taşlı yol yaptı adam.
Ha gördüm.
Ha, orada adam.
Şimdi oraya şey atayım mı?
Bak yoldan geçiyor bak, yoldan gidiyor.
Gözükmüyor ki bende. Tahtalı yoldan mı gidiyor?
Aynen şimdi diğer adaya geçti tahtalı yoldan.
Aga o adaya Ender Pearl atayım mı?
Aga şu an chest açtı baktı. O değil de ağaçta chest varmış.
Ender Pearl atıyorum.
Aga atma bence. Bak yol yapıyor, yol yapıyor. Okla indirirsin.
Nereye yol yapıyor?
Hemen yanındaki adaya yol yapıyor.
Göremiyorum ki.
Of botu. Düştün lan.
Aha ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Abi. Abi son ikiye kalıp ölmek. Son ikiye kalıp ölmek.
Ya beni öldürmeseydin. Beni öldürmeseydin.
Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Muffler Kain kanalını beğenip abone olmayı unutmayınız. Videonun sonunda birkaç tane sorun oldu. O yüzden videoyu kırpmak zorunda kaldım. O yüzden videoyu bu şekilde kapatıyorum. Dediğim gibi videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.